Neden taktın o bereyi?
Evde buldum.
Neden taktın bereyi?
Yaman bırak. Saklamıştım.
Çöpe mi atmaya gidiyorsun?
Hayır.
Akşam da annenin ıhlamurundan göndermişsin. Kış gecelerimizin vazgeçilmezi. Ayva çekirdekli karanfille. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey.
Evet, hiçbir şey yapamazsın zaten. Tamam mı? At bunları da. Sakın acıma. Sen bana demiştin ya burada sana yer yok diye. Artık sana burada da yer yok. Abimin karısısın sen. Sildim ben hafızamı. Bitti. Okan yürü.